Yeni videoyla karşınızdayız. Şimdi yeni yengeç çıktı bize. Onu bir yükseltelim. Ondan sonra oyuna başlıyoruz. Yükseltiyoruz.
Onu da al, al sana, onu da al sana.
Hepsini alalım.
Şimdi o. Ben başlıyorum.
Bas bakalım. Hop.
Hı.
Kaça kadar yükseldik ya? 4 oldu mu acaba? Yok, 4'e daha var. Bunları da yapalım. Şimdi yengeçli oyuna giriyoruz. Bakalım yengeçli oyun nasıl oynanıyor? Çok merak ediyorum.
Anne o yengeç şeyinle böyle tırmıklıyor yengeç şeyinle öyle özelliği var. Hı. Git.
Kıskaçlarıyla böyle eziyor bizi.
Hı hı, böyle.
Karşı şeyleri, düşmanları. Bu da bedava.
Hı hı.
Bunu da açalım.
Hı hı. Hı hı.
Doktor önlüyor. Hadi bakalım. Şimdi öğeyi de yapalım.
Ay ben tuz bir şeyden daha yemeyeceğim.
Tamam aşkım. Bunu buraya koyduk. Şimdi. Daha yükseltme oluyor mu? Olmuyor ki.
Anne ben oynamak istiyorum.
Şurada bir tane yapmadık herhalde. Hop bunu da yapalım. Hop 3. seviyeyle yengeç ile oyuna başlıyoruz.
Hı.
Şimdi şunu ücretsiz çevirin demiş.
Anne evet ama ben oynamak istiyorum.
Tam bunu ben bir oynayayım. Sonrasında hemen güçlendirmiş olayım onu.
Anne bunlar çıkacak.
Evet.
Anne bu çıkmıyor.
Yeni seviyeye geçtik sanırım. Yoksa ne oldu şimdi? 8. lige geçtik. Ha, tamam.
Ay anne onlar yengeç geçti ona.
Ha, 8.
Anne ben
ligdeydik zaten. Herhalde şey atladık. Kupa atladık. Dur bakayım.
ya.
Bekle de oğlum, yapayım onu. Bekle.
Hı.
Bütün hepsini açalım. Değiştir diyelim.
Açtım tamam.
Bunu tekrar gösterme canım. Değiştir. Buna gitti. Bu da değil. Tekrar değiştiriliyor mu acaba?
Ay.
Değiştirmiyor. Neyse olsun, yapacak bir şey yok.
Anne şuna bak.
Tamam hadi bir kere bir oynayalım onu. Kasayı aç diyor, bir dakika. Hop hop. Haydi bismillah. Başlıyoruz.
Haydi bismillah.
Oyunun sesini açalım.
Anne ben
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şarjımız çok az. Işığımızı söndürelim. <laughs>
<laughs>
Şarjımız çok az. Bakalım nasıl oynanıyor. Den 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 den. Oo, ne kadar hızlı gidiyor.
Anne dur şuna bas bir bas.
Dur bir dakika aşkım. Oo, bayağı hızlı atıyor. Çok güçlü bir şeye benziyor bu yengeç. Hadi yengeç çık yukarıya. Git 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 git. Oo, yengeçimiz çok güçlü. Kapı oyununda mı çıktı bize bu? Yok. Nereden çıktı? Ha evet. Kapı oyunundaki kutulardan bize çıktı.
Dur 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 dur.
Wow, ne güzel öldürüyor. Canını toplayalım. Haha, gülelim. Dıdın dıdın. Oo, öldürdü onu da.
<laughs> O anne güçlenmiş.
Çok güçlüyüz, çok güçlüyüz. Geliyorum, seni de öldüreceğim. Gel buraya Allah. Dıdıdın dıdıdın. Kaç dostum, kaç dostum. Vay.
Anne no.
Ohoho, öldürdüm onu da. <laughs>
Aferin sana.
Çok güçlüyüz, çok. Kaçalım. Ha, burada saklanalım ha. Kimse bizi görmesin. Çekil git şimdi Ayşegül, dur yazma lütfen. Hindistan cevizi mi var diyor, bir şey yazmıştı ama. Neyse bakarız ona. Kimse var mı? Hu hu. Ateş geliyor. Kaçalım. <laughs> Ha burada kimse var mı?
Anne çıkmasaydın iyiydi ya.
Ha burada kimse var mı? Kimse yokmuş. Geliyorum.
Bence çıkar.
Aha buradaymış. Seni gidi seni. Da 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 dam.
İkisi de var orada anne. Öldürme onu.
Uuu ne attı öyle ya. Allah beni vurdu.
Anne şuna bastın.
Seni gidi seni.
Ona bastın.
Tutav. Dur. Dididin dididin. Didu. Ölmedin gittin ha.
Hemen gitti.
Aa, yengeç neden suda hareket edemiyor? Yengeç su kralı değil mi yengeç? <laughs> Canı alacağım oradan. Vurma lan beni. Dur diyorum sana. Bak da kaç. Gel gel. Gel de seni bir mıhlayayım buraya gel.
Hayır anne onu alsaydın.
Mıhlayacağım onu orada.
Mıhla.
Gelsin.
Mıhla gebersin.
Allah.
Mıhla gebersin anne.
Allah.
Mıhla gebersin.
Koşmam lazım.
Anne ne aldın?
Koş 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 koş.
Anne ne aldın?
Bir şey almadım. Nereye?
Böyle mi? Şunu uzatıp da bir şey aldım. Ha şunları aldım.
Kıskaçlarını uzatıyor da kıskaçlarını uzatıyor. Bak bak nasıl vuracak ona. Çin ya. Oho çekti onu buraya. Ohoho. Birinci miyiz? Yok. Biri daha var. Biri daha var. 5 kişi daha varmış. Dur. Koş dostum koş koş.
Anne.
Ateş geliyor kaç.
Anne ateş de yan bence.
Oo, altın silahımız var. Hem de 2 tane. Burada mısınız? Kesin burada saklanıyorlar.
Anne burada bak.
Ha. Kesin kesin. Nerede la bunlar? Hey dostum neredesiniz? Aha ateş buradan da gel. Aa burada burada burada. Namussuz buraya bir yere. Aha aha.
Anne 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 o da yengeç.
Can can can. Can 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 can.
O neymiş anne? Aslan mıymış?
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Gel buraya. Seni gidi pislik. Oo ölümcül silahı var. O yüzden bana hava atıyor. Seni gidi seni. Hop. Allah kaçmam lazım. Nasıl kaçacağım? Aa. Ama bizi yener. Niye biliyor musun? Kaç tane canı vardı bunun ya? Öldürüyoruz öldürüyoruz dolduruyor. Yürü git. Seni gidi pislik, hadi ekleyelim seni. Dertlerim çok. Hani nereye gittik? Ha biz izliyoruz değil mi? <laughs> Öldük. İnanamıyorum.
Bu kazandı.
Evet. 9 kişiyi öldürmüş. Acaba biz kaç kişiyi öldürdük? Gösterecek mi? Kafa duman duman. İyi şarjımız bitmeden oyunu bitirdik. 40 kupa aldık. Müthiş bir oyun oynadık. Tekrar oyna demeyelim.
Ay, anne şimdi ben.
Telefonu şarja koyacağız. Ama telefonu şarja koyalım. Sonra tekrar video çekeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü telefon kapanabilir. Hop.
<laughs> Çünkü sen şeyini kapat.
Şimdi
Üstünü kapat.
dur bakayım şarj kaç kaldı? %4 şarjımız kaldı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki
Kanalımıza Abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye bye. Sen de bay bay de.
Aha, savaşa başladım ya.